Eski dostlar düşman mı oldu? Ozan Güven'i sinirlendiren Cem Yılmaz sorusu. Eski sevgilisini darp ettiği iddiasıyla uzun süre yargılanan Ozan Güven, önceki gece Moda'da görüntülendi. Ozan Güven gazetecileri karşısında görünce "Buraya da mı gelmeye başladınız?" diyerek ufak bir sitemde bulundu. Cem Yılmaz'la ilgili soru bir zamanlar komedyenin projelerinin bir numaralı ismi olan Ozan Güven'i fena kızdırdı. Geçtiğimiz yıl sevgilisi Deniz Bulutsuz'a şiddet uyguladığı iddiasıyla gündemden düşmeyen ve uzun süredir magazin basınından uzak bir hayat yaşayan kırk yedi yaşındaki oyuncu Ozan Güven, önceki gece Moda'da görüntülendi. Yol kenarında taksi bekleyen Güven, gazetecileri karşısında görünce "Buraya da mı gelmeye başladınız?" diyerek sitemde bulundu. Tiyatrodan çıktığını söyleyen oyuncu, "Bu sıralar sadece tiyatroyla ilgileniyorum. Tiyatro oyunumuzun çalışmalarını yapıyoruz" diye konuştu. Oyuncu Cem Yılmaz sizi filmlerine dahil etmediği için mi tiyatroya yöneldiniz sorusuna "Bu konuları konuşmayacağım" diye yanıt verdi. Güven eski sevgilisi Deniz Bulutsuz'la yaşadığı şiddet olayı hakkındaki sorulara da sessiz kaldı. otuz dakika taksi bekleyen oyuncu gazetecilerin fotoğraf isteğine "Çektin ya zaten" diye tepki gösterse de poz verdi.